Merhaba. Alfa Apart Turgut Reis Bodrum'dan bu yayını yapıyoruz. Misafirimiz, konuğumuz sevgili Özlem Tömekçi hanımefendi.
Tömekçi. <chuckles> Evet.
Bizim konuğumuzdu. Burada tesadüfen tanıştık. Tatil için gelmişlerdi kendileri ve ailesiyle. Kendisinin kompost hakkında çalışmalarını gördük ve burada da bize çok faydalı bilgiler verdi. Biz bu bilgileri kompost ile ilgili bilgileri sizinle paylaşmak istedik. Bunu bir videoda oluşturup daha çok kişiye ulaşmak istedik. Özlem Hanım bu konuda bize faydalı olacağına inanıyorum.
Evet.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. Sağ olun Tuncay Bey. Ben duyarlılığınız için öncelikle size çok teşekkür ediyorum. Hakikaten biz köpek bu sene sahiplendik ve her otel bunu almıyor. Siz bir kere evcil hayvan dostusunuz. Bu bizi çok mutlu etti ve burada çok mutlu olduk köpeğimizle birlikte geçirdiğimiz günler. Şöyle demin geçerken duygulandım yani, güzeldi buradaki günlerimizde diye.
Evet.
Sonra Tuncay Bey sağ olsun benim bahsettiğim bu kompost konusunda çok duyarlı yaklaştı. Dedim ki burada bu kadar alan var. Doğal olarak bitkilerinizi malçlarsınız, beslersiniz, kompost yapalım. Bu paletlerden bayağı da hani maliyetsiz biraz halletmeye çalıştık en doğru hali.
Evet. Düşük maliyetli.
Aynen, evet.
Yani kompostu oluşturabileceğiniz, kompost ünitesini oluşturabileceğiniz malzemeler de doğada var zaten. Tahtaları birleştirerek yapabiliriz.
Evet, evet.
Eski paletler kullanılmamış kırık paletler de olabilir. Biz buradaki kompost ünitemizi paletlerden oluşturduk. Daha önce paletler vardı, atılmış paletler. Bu paletleri yakmak yerine bu şekilde Özlem Hanım'ın da bize önerisiyle ve bilgilendirmesiyle bu şekilde değerlendirmeye karar verdik.
Aynen.
İyi ki de sizi tanımışız.
Evet, evet.
İyi ki de bu şekilde bir ünite kurduk ve sizden bilgiler aldık.
<chuckles>
Şimdi kompost yapımına başlayalım.
Evet, <chuckles> başlayalım. Neler gerekiyor ben size tek tek anlatıyorum.
Şimdi ilk başlangıçta neler yapacağımızı, burada beraber nasıl başlayacağımızı ve nelerden kompost üretebileceğimizi Özlem Hanım bize anlatacak.
Evet. Aynen.
Buyurun.
Evet. <chuckles> Evet. Evet, Alfa Otel'de kompost çalışmalarımıza devam. Şu anda biriktirdiğimiz mutfak organik atıklarımızı getirdik. Yumurta kabuklarımız olmazsa olmazlarımız. Bakın.
Bunları şu şekilde ufaltarak, mümkün olduğu kadar en ufak parçalara bölerek daha çabuk çözünebilmesi için. Şu anda bu toprağın biyoçözünür maddenin ehemmiyeti özellikle bu orman yangınlarından sonra çok önemli Tuncay Bey. Evet, devam edelim. Mesela bakın çekirdekler de atabilirsiniz. Şöyle söyleyeyim. Bunları hani evde otel müşterilerinize her gün ayrıştırıp o tarz bir çöpler şey yapabilirsiniz. Şimdi ben orada çayı size göstermek için ayırdım.
Hı hı.
Bu çaylar da, çay posaları da çok önemli.
Çayın içerisine çıkartıyoruz değil mi?
Evet, evet. Bu kağıdı atmıyoruz. Tabii bunun çözünür madde olup olmadığını çok bilmediğimiz için içindeki kağıt plastik.
Tabii plastik de olmayacak.
Tabii kesinlikle plastik de olmayacak onlar. Onları belediyenin o diğer sıfır atık <laughs> şeylerine, çöplerine gönderelim. Bu şekilde. Onları da attık. Şimdi bakın bunlar da şu saf kartonlar.
Evet.
Bunlar kahverengi karbon malzeme oluyor. Attığımız öbürler azot malzeme diye geçiyor. Aslında kompost bir fermentasyon işlemi ve azot karbon dengesiyle kuruluyor. Bunları da atabilirsiniz yani karbon yerine. Ama sizde tabii ağaç dalı falan bol olduğu için bunlara çok gerek yok ama hani bunlar da arada ağaç dalı falan bulunmadığı noktada bunlar da işe yarıyor, öyle söyleyeyim.
Hı. Yani diğer kartonlar oluyor mu?
Tuvalet rulosu kağıdı, havlu kağıt rulosu ve bunlar.
Evet.
Yani üzerinde damga, boya herhangi bir şey olmayacak.
Ha, bunlar da doğal sanırım.
Tabii bunlar doğal, hani yumurta kartonları. Ama bunların üzerinde boya, o hani mesela koliler geliyor ya.
Şunlar olmaz herhalde. Şu tarz kartonlar. Bunlarda boya oluyor.
Üstündeki o işlem görmüş kısım olmaz ama saf sarı kartonsa olur tabii. Yani merhaba, <laughs> müdürümüz de geldi.
Sarı karton, evet.
<laughs> Kompost müdürümüz.
Kompost müdürümüz de geldi. Hoş geldin.
Evet, evet. Şunları da biz devam edelim. Böyle ufak parçalara ayırıyoruz.
Müdürüm, sen de uygulamalı olarak.
Evet.
Şimdi
Heh.
ترجمان
Evet.
Tercüme yapacağız, evet.
ما يعبوا كلياته بالزبالة اما نشيل شيء، يعني بيحطوا كلياته كله بصير على التشوب،
Ne diyor? <laughs>
Şimdi aslında güzel bir şeye değindi.
يعني ما يعايروا عايرة عايرة.
Evet.
Arkadaşımız Türkçeyi az biliyor.
Evet.
Şimdi diyor ki konuklarımız diyor çöpe atarken olduğu gibi atıyorlar.
Heh.
İçerisinden ayırmak çok zor oluyor. Plastik şey çöp poşetinin içerisinde.
Tamam. Tamam. Şimdi Tuncay Bey, bunun için siz aslında hani odalara sizinle bir yazı hazırlayalım demiştik ya. Siz bunu yaparsanız mesela ayrı bir çöp kabı.
Evet.
Yani organik atıklar içinde isterseniz organik atıklar içinde ayrı bir çöp kovası koyup oluşturun odalara. Tuncay Bey, Alfa Otel'in sahibi kendisi. Sağ olsun kompost ünitemizi söyler söylemez uyguladı. Çünkü geniş bir ekoturizm yapıyor, bahçesi var. Buraları buradaki oluşacak kompost toprakla besleyecek, malçlayacak. Böylece kimyasal gübre kullanmak zorunda kalmayacak hiçbir şekilde.
Biz daha önceki senelerde bunu yapıyorduk. Tabii ki Çöpleri ayırma konusunda konuklarımıza bilgiler veriyorduk.
Evet.
Daha önce bahsettiğim gibi hatta sıvı yağların artıklarını bile atmayın diyorduk konuklarımıza.
Evet. Yağ. Kesinlikle yağ çok tehlikeli.
Hatta bunda bir kampanya da yapmıştık. Bir şişe sıvı yağınızı verdiğiniz zaman atacağınız sıvı yağınızı biz onun yerine meyve suyu, kola veya fanta veriyorduk.
Süper. Gerçekten süpersiniz. Oh. Ay süper.
Sırf konuklarımızı bu konuda teşvik etmek için.
Müthiş müthiş bir şey yapmışsınız Tuncay Bey. Evet, teşvik etmek lazım. Şimdi burada da siz ay gündür atmıyorum Tuncay Bey.
Teşekkür ediyorum.
Bunları da böyle mümkün olduğu kadar ufaltıyoruz. Ufaltarak atıyoruz. Ve bu yumurta kabuklarını şöyle, ben mesela yumurtayı kırıyorum, lavabonun içine atıyorum. Şöyle bir yıkanıyor akan suyla.
Hı hı.
Hani o içindeki madde kalırsa biraz daha böceklenebilir ama ben zaten bunları buzdolabında sakladım bu arada sizin için.
Aa. <laughs>
O yüzden hiçbir şey olmadı bunlara, bakın. Olduğu gibi görüyor musunuz? Kaç gündür biriktirdiğim malzeme bunlar. Bakın. Bakın hiç ne koku ne bir şey buzdolabında sakladığım için.
Biz
Çünkü neden biliyor musunuz? Bu malzemenin içinde olduğu için de. Yani karbon ve azot bir arada şu anda burada aslında. Çünkü bu malzeme de kahverengi malzeme dediğimiz kompostun iki yani şeyden kuruluyor, karbon ve azot malzemeden. Bakın. Şimdi geldik yine çay şeylerine, poşetlerimize. Aslında açık çay kullanmak daha pratik ama işte burada bunları da almış olduk bu poşet çayları. O yüzden poşetlerini ayırıp sadece içlerine atıyoruz.
evet bak Muhammed Bey kartonlarını atmıyoruz.
Evet, bunları atmıyoruz. Çünkü bunun çözünür malzeme olup olmadığını bilmiyoruz açıkçası.
Emin değiliz.
Evet, aynen, aynen Tuncay.
Ama yine de plastiğe nazaran bunlar kaybolabilir.
Evet.
Sonradan bunun hakkında bir araştırma yapmak gerekiyor.
Evet, araştırma, yani orada ürünün markasını, modeli ve içeriğini incelemek lazım belki de kullanılır. Yine bunu aynı şekilde, bunu da karbon malzeme, karton, tuvalet rulosu kağıdı, havlu rulo kağıtlar, bunları da bu şekilde değerlendirebilirsiniz. İyice küçültelim. Şimdi siz sağ olun talaş da bulmuşsunuz. Çok iyi bir şey.
Evet, talaş bolca var.
Zaten sizde o kuru otlar var, <laughs> kuru yapraklar bolca. Burası o yüzden kompost olmazsa olmaz bir yer. Yani çok güzel bir şey çıkacak karşımıza. Devam ediyoruz. Ben size bayağı bir malzeme biriktirmişim.
Evet.
<laughs> Anlatacağım diye de.
Özel de ambalajlamışsınız ya. Çok güzel.
Evet, şimdi bakın tuvalet rulosu kağıdı. Atamadım çünkü ben artık çöp saymıyorum bunları. Bunlar hep dönüşecek malzeme olduğu için ben bunları atamıyorum bu şekilde. Bakın tarçın kabuğu, ada çayı, işte çay, yine ceviz kabuğu var mesela burada. Bakın şöyle atalım üstüne, yayarak atalım ki şu plastiği de. Aslında plastik malzemeyi tabii paketlenmiş ürün almamak en ideali de. Yani ama işte bu tatil yöresinde mecburen. Şimdi devam edelim. Malzeme bol. Bakın yine size göstermek için bunları atmadım.
Hı hı.
Havlu kağıt ruloları bunlar.
Mesela kolilerle kargo biliyorsunuz bu koronada kargo kutuları çok, mesela ben o kargo kutularının da saflarını kullandım.
Evet, üzerinde boya olmayanlar, değil mi?
Kompost. Boya ve bantları çıkarttım. Boyalı kısımları, bantları, o saf sarı kısımlarında kullanmışlığım var yani. Mesela yükseltilmiş sebze yatağı yaptım. Onu biliyor musunuz Tuncay Bey? Şimdi yükseltilmiş sebze yataklarında o koli kartonlarının bantlarını falan sıyırdım, onları kullandım.
Gördüm ama onu uygulamadık biz. Aa, çok iyi. Biz direkt bitkileri toprağa gömüyoruz.
Mesela. Tabii sizde toprak bol.
Toprağa ekiyoruz.
Toprak bol olunca, şimdi bak yine çaylar görüyor musunuz? Çay. Çay, kahve telvesi ve bunları mesela etrafınızda varsa böyle kafeler, oralarla anlaşıp mesela kahvecidir. Sen günün sonunda arkadaşım bana o telveleri ver dersiniz. Buraya gelip atarsınız.
Evet.
Çok faydalı malzeme kompost için onlar.
Bir yandan burada biz bütün atıkları geri dönüşüm halinde doğaya kazandırmak için çaba verirken bir karış toprağı bile yeşillendirmeye çalışırken maalesef bir taraftan da
Ya sormayın. Maalesef evet. Hektarlarla ormanlarımız yandı. Çok üzücü. Hakikaten çok üzücü.
yani doğanın bize sunduğu bu güzellikleri maalesef elimizle yok ediyoruz.
Evet ama bu doğanın bir şekilde öc alması bizden. Bakın ormanlar yandı, arkasından yağmur yağsın diye onlara dua ettik. Yağmur başka tarafa yağdı.
Evet.
Yani biz <laughs> tabiat ana diyor ki ben sensiz yaşarım insanoğlu. Sen bensiz yaşayamazsın diyor. Yani çok klişe olacak belki ama gerçekten de öyle. Bakın o yanan orman topraklarını da pat diye ağaçlandırmak doğru değil aslında. Önce bir oraların temizlenme dinlenme ve kompost, işte biyo çözünür malzeme onlar için çok önemli.
Evet. Dinlenmesi gerekiyor, temizlenmesi.
Keşke belediyelerimiz yapsa da ellerinde böyle tonlarca biyo çözünür kompost toprak olsa. Çünkü şu anda o topraklar için erozyon riski var. Yağmurlar yağacak. O topraklar şu anda ayakkabılar olur ya, üzerine hani su geçirmez ayakkabı diye alırız.
Evet.
Damladığı zaman akar. İşte şu anda topraklar öyle, o yanan topraklar. Dolayısıyla toprağı götürebilir erozyonla, topraktan da olacağız, olandan da.
Aynen.
Orayı beslememiz lazım bu malzemelerle.
Şimdi biz bu videomuzu sosyal medya platformda ve birçok yerde paylaşacağız.
Tabii, tabii. Tabii.
İnşallah umarım tek temennimiz bunu izleyen insanlarımız ve yetkililer, belediyeler bunu dikkate alır ve bu konuda çalışmalar yapmasını ümit ediyoruz.
Evet. Evet. Keşke bütün işletmeler sizin gibi duyarlı olsa.
Keşke.
Bakın burası bir otel, Alfa Otel. Çok takdir ediyorum o yüzden Tuncay Bey'i ve çalışan personeli. Bunu hep birlikte inşallah bu kompost toprağı, bu şöyle siyah elmas deniliyor bu kompost toprağı.
Evet, evet.
Çok önemli bir malzeme hakikaten.
Yani biz yıllardır ekoturizmle ilgili, doğa ile iç içe bir yaşam ile ilgili birçok Bilgilendirmemiz oluyor.
Evet. Bakın yağlar için ne çalışmalar yapmışsınız.
Bunun mücadelesini veriyoruz. Evet.
Bravo size. Bravo hakikaten.
Kompost konusunda da bilgimiz yoktu. Kompost konusunda da Özlem Hanım bize çok yardımları dokundu. Çok yardımcı oldular. Eğitim verdiler.
Elimden ne gelirse.
Günlerce bunun eğitimini verdi. Şu an başlangıç olarak ufak bir kompost ünitesi şeklinde bu işe giriştik.
Sağ olun.
Bunu da devam ettireceğiz. İleriki zamanlarda da gelişmesini ve nasıl olduğu konusunda benim de bir fikrim yok.
Evet.
Şu anda yeni öğreniyorum.
Ha bir de komposta bakın küflü malzeme koymayacağız Tuncay Bey.
Paylaşacağız bunları.
Bu mesela küflenmiş.
Evet.
Bakın onu ayırıyorum.
Bakın buraya küflü.
Atmayacağız bunu. Bu da bir iyi örnek oldu.
Aslında küflü malzemenin çok zarar var mı bilmiyorum.
Küf şöyle kompost yararlı mikroorganizmalar yapıyor kompostu. Küflü malzeme koyduğunuz zaman zararlı mikroorganizma devreye giriyor ve onun yani üç tip mikroorganizma var. Yararlı, zararlı ve kararsız. Biz burada mikroorganizmaların faydalı olanlarını, yararlı olanlarını kararsızları da yanımıza çekerek devam etmemiz lazım. Ama bu küflü malzeme girmiyor. Kesinlikle küf girmiyor.
Evet, kesinlikle girmiyor.
Evet.
Muhammed Bey bunu da <laughs> öğren.
Bu da iyi oldu örnekleme.
Kompost müdürümüz.
Evet.
Kompost ile ilgili Suriyeli arkadaşımız Muhammed Bey yanımızda çalışıyor.
Evet. <laughs>
Bizim birçok personelimiz var. Fakat Muhammed Bey'in yeri bizde çok farklı. Çünkü tamamen burada çiçeklerimizle, ağaçlarımızla, hayvanlarımızla ilgileniyor.
Seviyor doğayı anladığım kadarıyla.
Seve seve yapıyor bunu. Ta kendi ülkesinden buraya bir şekilde zorunlu da olsa gelmiş ve
Evet.
ülkemizde yaşıyor iken çevreye bu kadar duyarlı olması gerçekten çok takdir edici.
Evet. Kesinlikle. Kesin.
Teşekkür ediyoruz bu konuda.
Biz de teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Bundan sonra Tuncay Bey sizi müdür olarak atadı. Bu sizde. Şimdi bu malzemeyi biz talaş ekleyeceğiz.
Evet, kompost müdürümüz.
Hani videoyu da çok uzatırsak yine şurada var ama en çekin.
Tamam.
Şimdi mesela şöyle hafif hafif üstüne talaş serpelim o malzemeyi. Tamam, çünkü altta dallar da var. Bu yeter, bu bir kat. Yani bir şekilde tost yapar gibi bir kat malzeme, bir kat talaş.
Evet.
Şimdi bunu evet birazcık da şimdi bunu ıslatacağız.
Yani her kata talaş mı atalım?
Yani suyla ıslatmamız lazım bu malzemeyi. Ama böyle cıvık su olmayacak. Yani hani bir şey, evet, hani birleştirmeye yarayacak o su ve evet.
Serpiştirme şeklinde mi olacak? Hemen suyumuz burada. Muhammed Bey, sulamayı seviyorsun da fazla olmayacak.
Evet, bakın şöyle hemen şöyle şöyle atalım.
Püskürterek mi?
Evet. Çünkü oksijen ve nemle çalışacak bu kompost. Ve bunu karıştıracağız. Oksijen, o yüzden karıştırmak çok önemli.
Evet.
Bence yeter.
Tamam.
Evet. Şöyle verelim. Su da çünkü ziyan etmememiz gerekiyor. Fazla su da çok önemli. Şimdi bunu karıştıracağız Muhammed Bey. Kürekle, neyle karıştırabiliyorsan şöyle bir karıştıralım istersen.
Muhammed Bey bir kürek getirirse.
Evet, şimdi kompost müdürümüz burayı <laughs> şöyle bir karıştırsın bakalım. Evet. Havalandırma yapıyoruz. Evet. Bunun üstünü tabii bir kapak yapacaksınız değil mi Tuncay Bey siz buraya?
Evet, sizin önerinizle nasıl bir kapak uygun olur?
Evet. Şimdi bir tahta kapakla da kapanılabilir. Hani bir şey içine girmesin etmesin bir hayvan gibilerinden.
Tamam.
Bir de buna gübre de atabilirsiniz. Tavuklarınız var ya sizin burada.
Evet.
Tavukların bütün gübrelerini buna koyabilirsiniz. Bakın şurada tavukların kümesinden gübreyi de atabilirsiniz buna.
Ama sonuçta hayvanlar olacak burada, solucanlar falan, o tür canlılar olacak.
Tabii. Tabii solucan olması en büyük. Zaten bunun içinde siz solucan görüyorsanız bilin ki doğru işlem yapıyorsunuz. En önemli şey.
Peki en azından bilgilendirmek amacıyla o solucanların dışarıya çıkma olasılığı var mı? Bazı işte konuklar veyahut da kişiler bahçelerinde yapmak isteyecektir bunu.
Evet.
Rahatsız edici şekilde mi? Biz rahatsız olmayız. Bizim burası zaten doğal.
Tabii aynen. Buraya gelen de ekoturizmi bilerek geliyor.
Onlar da bir canlı. Hı?
Yalnız şöyle, şimdi burada tabii doğal topraktaki solucanlar bunu yani çözündürecekler malzemeyi. O solucan o bakımdan önemli.
Evet.
Havalandıracaklar sistemi.
Ama o solucanlar da burada kalır herhalde sanırım.
Tabii tabii tabii.
Çünkü dışarıda onların besleneceği bir şey olmadığı için burada yoğunlaşırlar.
Yok. Aynen, onlar toprak altında. Yani toprağın altında zaten acayip bir canlı dünyası var. Yani biz yerin üstündekini görüyoruz ama yerin altı da acayip bir sistem yani, öyle söyleyeyim.
Evet.
Ha, o dediğiniz kırmızı solucan kompostu diye bir sistem var.
Hı hı.
O sistemde sürekli solucanları beslemek durumundasınız. Orada özel o solucanları besliyorsunuz bir kutu içerisinde. O solucanlara o gıdaları veriyorsunuz. Onlar o gıdaları yiyerekten dönüştürüyor. Orada sürekli işte o solucanları kaçırmamak için orada sürekli orada beslemek lazım.
Evet.
Ama bu siz doğal ortamında, tabiatta kompost yapıyorsunuz.
Şimdi zaten buradan solucanlar kaçabilir.
Burada zaten evet, aynen.
O kadar kapatmıyoruz yani.
Ama şu, zaten solucan değil bizim kapatma olayımız. Hani yağmur aşırı yağar, girmesin, o zaman nem olayı bozulacak.
Evet.
Şimdi sistemde çok fazla su olmasın diyoruz.
Hı hı.
Mesela bunu işte bu biraz çözülmeye başladığında elinize avucunuza alacak mı? Şırır şırır su açıp akmaması lazım. Ama buraya sürekli bir yağmur yağarsa o kapağı, o yüzden de hani kapatalım diyoruz yani bir şekilde.
Bir de bir konuda bilgilendirme yapalım.
Evet.
Dışarıya koku veriyor mu? Rahatsızlık veriyor mu?
Hayır, hayır. Çünkü burada azot ve karbon dengesini doğru kurarsanız bu olmaz. Ama oldu ya bir koku hissettiniz. O zaman bilin ki karbonu az bunun.
Evet.
Kahverengi maddeyi biraz daha fazla koyacak.
Kahverengi madde derken toprak, talaş.
Talaş, kuru dal, kuru yaprak, aynen.
Talaş.
Toprak tabii mesela kompost toprağınız vardır daha önceden yaptığınız. Şimdi bu oldu diyelim.
Evet. Hı hı.
Bir kısımda kompost toprağınız oldu. Siz ikinci sistemi kurdunuz. O kompost topraktan da tabii kahverengi karbon malzemeleri ilave edebilirsiniz buraya.
Anladım. Yani Kuru dal, talaş ve önceden hazırlamış olduğumuz,
Kuru dal, yapraklar. Siz hani her gün çocuklar yapıyor diye biz burada bir görüyorduk hani toparlıyor, kuru dalları topluyor.
evet, o yerleri toparlıyor.
Tabii işte o kuru dallar çok önemli. Karbon malzeme, kahverengi malzeme bunlar.
Bir de çim biçme makinesinden çıkan otlar.
Evet, o otları da kullanabilirsiniz.
Buraya uygun olabilir mi? Çünkü birçok işletmede ve evlerde o otları atmak için çok zahmet veriyorlar.
Kullanabilirsiniz.
Ya poşetlere konuluyor, şey yapıyor.
Evet, evet. Ya onları aslında bir kenara yığın, orada kurusun biraz güneşte, ondan sonra kullanın.
Yani atmak yerine, çim biçme makinesinden çıkan otları atmak yerine daha zahmetsizce komposta çevirebiliriz.
Yani tabii tabii çok önemli. Aynen. Tabii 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 toprağa dönüşüyor.
Çünkü onları çöpe atmak inanın daha zahmetli.
Topraktan geldik, toprağa döneceğiz cümlesi. Bu bir dönüşüm, döngü.
Evet.
Biz o döngüyü tamamlamamız gerekiyor ve mesela dal öğütme makineleri. Mesela yurt dışında bizim İsviçre modelini Türkiye'ye getirmeye çalışıyoruz derneğimizin yaptığı çalışmada da.
Hı hı.
Orada İsviçre'de belediye evleri dolaştırıp toplanan dalları öğütüyor makinesinde ve veriyor kişiye.
Evet.
Şimdi çünkü o bir kişinin o dal öğütme makinesi alması maliyetli bir şey. Belediye bunu üstlenmiş. Mahalle mahalle dolaşıyor.
Bu Bodrum Belediyesi'nin de bu konuda bir çalışması vardı ama daha sonra ne oldu takip etmedim.
Sıfır atık diye çöp kovalarını gördüm ben. Ama orada işte organik maddeyi kullanmıyor.
Evet, çöp.
Onlar camı topluyor, plastiği topluyor.
Ha, anladım. Yo, dal öğütme makinesi de almışlardı.
Ya öyle mi?
Onun bir videosunda görmüştüm.
Aa, o zaman
Bodrum Belediye Başkanı'na bu konuda çok teşekkür ediyorum.
evet.
Ben onun ne olduğunu bilmiyordum. Bir ara araştırırsanız videoda var.
Hmm. O önemli bir kompost malzemesi o.
Evet, doğada olan hani ağaçlar ve atıkları bir dal öğütme
Yakılmaması lazım. O dalları yakıyorlar. Çok büyük kayıp.
öğütme makinesi, çöp dal öğütme makinesiyle öğütüyorlardı.
Çok büyük kayıp. Evet.
Onu ben izledim videosunu.
O zaman onu belki ulaşmak belediyeyle bunları konuşmak, belki onlar da kendi içinde bu şu orman yangınlarıyla kompost dikkat çekmeye başladı belediyelerle de bizim görüşümüz, bazı belediyeler bizden eğitim desteği istediler.
Ha? Evet.
Mesela onlarla görüşüp bazı mahalleler pilot bölge seçip, mesela sizin yerinizi pilot seçip işte bu dalları gelip öğütüp siz alın bunu kompost için atabilirsiniz. Yakmayın. Kesinlikle yakılmaması lazım.
Biz bu videoyu zaten yayınlayacağız.
Evet.
Müsaadeniz olursa da sosyal medya platformlarında ve kanallarımıza yayınlayacağız.
Tabii tabii, ne demek, <laughs> memnuniyetle. Ben de çok memnun olurum. Evet, evet.
İnşallah umarım bir yerlere ulaşır, duyulur.
Aynen, farkındalık kazandırmış olacağız böylece.
Bir yandan ekoturizmle ilgili çalışmalarımız sürerken Özlem Hanım sayesinde buna kompostu da dahil etmiş olduk ve daha başarılı ve daha verimli olacağımıza
Sağ olun, eksik olmayın. Yollarımız kesişti bir nebze. Faydamız dokunduysa ne mutlu bize.
çok teşekkür ediyorum.
<laughs> Ben teşekkür ediyorum.
Ayaklarınıza sağlık.
Sağ olun, sağ olun Tuncay Bey.
İyi günler.
Size de teşekkürler Muhammed Bey. Sağ olun.